Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım Yay burcunda bu hafta neler olacak? Kartlarımız bize hangi müjdeleri verecek? Nelere dikkat etmemiz gerektiğini söyleyecek. Aşk hayatında, iş hayatında, para durumunda, sağlığımızla ilgili neler verecek? Ex partner geri dönecek mi, dönmeyecek mi? Bunun cevabını bulabilecek miyiz? Merak edilen her şeyin cevabını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartı seçip yorumlayacağım. Sonra eşleştirerek diğer 4 kartı seçeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, bu da dördüncü kartımız arkadaşlar. Evet, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızı açalım. İlk kartımız kupa yedilisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kupalarımız var. Üstünde çeşitli çeşitli istek ve taleplerimiz var. Ya da düşman, dost neyse. Ama hepsi gördüğünüz gibi bulutların üstünde. Siz de biraz gölgede kalmışsınız arkadaşlar. Bu da şu demek: hayal dünyasında yaşadığımıza karşı, yaşandığımıza karşı uyarıyor bize kupa yedilisi. Lütfen aldanmayın hayallerinize. Lütfen bir an önce gerçek dünyaya geri dönün. Gerçek dünyaya geri dönmeniz lazım. Çünkü sizin kurduğunuz hayalleri bir başkasının yaşamaması için. Eğer böyle bir şey istemiyorsanız bir an önce hayallerinizi gerçek zemine oturtturmalısınız ya da gerçek zeminde <laughs> yapabileceğiniz hayaller kurmanız gerektiğini söylüyor bize bu kartımız. Aşk hayatınızda partnerinizin kafasında size karşı veya da ilişkinizin geleceğine dair soru işaretleri var. Eğer partnerinizle ilgili sizin de soru işaretleriniz varsa kafanızda, lütfen bunu açık bir, net bir şekilde konuşmanız, yüzleşmeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. İş dünyasında da daha çok gerçekçi olmanız gerekiyor kendinize karşı. Çünkü siz X şeyi düşünüyorsunuzdur, hayal ediyorsunuzdur ama bunun için hareket etmiyorsunuzdur.
Bir başkası bunu sizden daha hızlı bir şekilde yapabilir ve daha fazlasını yapabilir. Lütfen çok dikkat edin. Hayal dünyasına karşı aldanmalara gelmeyelim arkadaşlar. İkinci kartımız Kılıç Ası. Kılıç Ası arkadaşlar sahip olduğumuz gücü temsil eder. Bize bu haftaya ön bir hayal dünyasından çıkıp şöyle yapmamız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Direkt baktığımızda var olan problemlerimizi çözmek için ilk adımları atmamız gerekiyor arkadaşlar. Bize çok güzel fırsatlar verilecek ve bu fırsatları çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu bizim için yıkıcı değil, yapıcı olacak. Bu yüzden ikili ilişkilerde olsun, kalabalık ortamda olsun, ne olursa olsun yıkıcı değil, yapıcı taraf olmalısınız. Ateşkesi sağlayan taraf siz olmalısınız arkadaşlar. Bu yüzden mantığınız ön planda, duygularınız da ikinci planda olmalı arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Kendinizle ilgili artık ilk adımları atmaya başlayın. Hayallerinizi gerçekleştirmek mi istiyorsunuz? İlk adımları atın arkadaşlar. Lütfen ama bir an önce hızlı bir şekilde harekete geçin artık. Hayal kurmayı bırakın diyor bu ilk iki kartımız. Eğer zaferi ve başarıyı sonuna kadar yaşamak istiyorsanız. Gerisi size kalmış. Kupa onlusu mutluluğun zirvesinde olacağınızı, ebedi mutluluğu yakalayacağınızı söyleyen kartlarımızdandır. Bu kartımız bize diyor ki arkadaşlar bütün hissettiğiniz olumlu gelişmelerin gerçek olacağını söylüyor. Ama yine de bütün hepsi olmayabilir. Bunun nedeni de arkadaşlar üzerinizdeki baskı ve hırstır. Buna çok dikkat edin derim. Yakınlarınızda şaşırtıcı vaatlerde bulunmamanız gerekiyor. Aynı zamanda mesleki ilişkilerden de gösterdiğiniz uyum sayesinde de size çok güzel fırsatlar verilecek ki bir önceki kartımızda zaten bunu üzerine bastı. Lütfen bu fırsattan yararlanmak için elinizden geleni yapmanız, bu şansı, size verilen bu şansı çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. İçinizdeki sağduyuya güvenin. Aynı zamanda özellikle aileden küs olduğunuz biri varsa affetmeniz gerektiğini söylüyor. Ama ne olursa olsun mutlu, mesut bir döneminiz olacak. Bunu sakın unutmayın. Lütfen ya hayallerinizi geç, yani şöyle kartlara baktığınızda hayallerinizi, ilk adımı atın hayalleriniz için sonu ne olacağını görüyorsunuz. Lütfen arkadaşlar gerçek dünyaya geri dönelim. Gerçek sorunlarımızla ilgilenelim. Belki de bizim aklımızdaki gerçekten hayal ettiğimiz şeyle ilgili bize bir fırsat verilecektir. Ne istiyorsanız lütfen harekete geçin ve bütün arzunuz, bütün enerjiniz, bütün isteğinizle gerçekleştirmek için adımınızı atın arkadaşlar.
Kupa Kralı. Gerçekten çok iyi gidiyoruz <laughs> diyebilirim. Kupa Kralı da gördüğünüz gibi arkadaşlar tahtımız suyun üzerinde. Bir elinde kupamız, bir elimizde asamız var. Kupa Kralı'yla Tılsım Kralı'nı hep söylüyorum. Yeri ayrıdır. Çünkü tılsımlar parayı, yani parada zirve yapacağınızı, kupalarda duygusallığınızı, duygusal hayatınızda zaten ebedi mutluluğu yakalıyorsunuz. Tamamen dipten çıkıyorsunuz. O karanlık gördüğünüz ilişkilerden tekrar zirveyi yakalayacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. İş hayatınızda da arkadaşlar ki Kupa Yedilisi de size bu konuda söylüyor. Kupa Kralı da bunu söylüyor. Çok romantik bir dönemde olacaksınız ki kupa olmuşsundan anlamışsınızdır zaten. Bu yüzden gerçek dünyayla hayal dünyasını ayırt edemeyeceğinizi, birbirinize karıştıracağınızı, bu yüzden arkadaşlar iş hayatınızda bazı kurallara karşı gelerek kendi isteklerinizi gerçekleştirmeye çalışacağınızı söylüyor Kupa Kralı. Sakın bunu yapmayın, size zarar verecek arkadaşlar. İş hayatınızda yapmanız gereken kurallara uymak, size verilen yetenekleri sonuna kadar, fırsatları sonuna kadar kullanmak. Bırakın gerisi zaten istediğiniz gibi olacak. Kendinize sadece zaman verin. Üzerinize düşen görev neyse onu yapın. Aşk hayatınızda da arkadaşlar Kupa Kralı gördüğünüz gibi denizin üstünde. Lütfen tekrar dibe düşmemek için, çünkü çalkalanıyor biraz. Duygularımıza hakim olmamız, mantığımızın ön planda olması gerektiğini de sakın unutmayın ki duygularımıza yenik düştüğümüzde ya da istemediğimiz bir şey olduğunda hemen suyun dibine tekrar tekrar gömülmesin arkadaşlar. Karar sizin. Yapmanız gereken belli. Hayal dünyasından çıkmak, gerçek dünyayla hayal dünyasını ayırt etmek, verilen fırsatı değerlendirmek ve ebedi mutluluğu yaşamak. İlk dört kartımız açık ve net bir şekilde bunları bize söylüyor. Diğer dört kartımıza gelmeden önce size bir dipnot söyleyeyim. Özellikle yeni katılan arkadaşlarımız için aramıza açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim. Ki inanılmaz derecede talep var. Ben de çok öneriyorum. İlişkilerle ilgili kesin ve net sonuç verdiği için özellikle yıldız haritası, yıldız falı ya da işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başkası var mı? Üzerimde negatif enerji, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size verebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Hemen diğer dört kartımıza geçelim. Bakalım diğer dört kartımız bize neler söyleyecek.
Değnek kraliçesi, mücadelelerimizi kazanmak için de tek bir adımımız kaldı diyebilirim. Çünkü krallar zirveyi, kraliçeler de tek bir adım kaldığını söylüyor. Bu kartımızda bize manevi gücümüzü sağlayamadığımızı, eleştiriye ve beğenilmemeye açık olmadığımızı söylüyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Bu döneminizde hayattan zevk alacağınız şeyleri yaparsanız ya da o yönlere kendinizi yöneltirseniz hayattan daha çok zevk alırsınız. Kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek değil, başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerektiğini söylüyor ve düşmanlarınıza da dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor bu kartımız. Gördüğünüz gibi ellerimiz hiç boş değil arkadaşlar. Bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde ayçiçeğimiz, bereketin temsilcisi, bir elimizde asamız, bir elimizde kupamız. Yani hiçbir yerden eliniz boş dönmeyeceksiniz. Yapmanız gereken sadece verilen fırsatları, yakaladığınız şansları sonuna kadar kullanmak arkadaşlar. Gerisi size kalmış. Kılıç sekizlisi arkadaşlar, gördüğünüz gibi kılıçlara bağlanmış bir arkadaşımız var burada ama böyle körü körüne bağlanmamış. Yani istese kurtulabilir. O yüzden şunu söyleyebilirim ki zamanla aşacağınız, aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceksiniz. Ama burada bizim için önemli olan gözümüzdeki bandaj. Özellikle aşk hayatınızla ilgili sorunlarınız varsa ve bunlar kafanızda kurduğunuz sorunlarsa, yani gerçekte böyle bir şey yoksa kafanızda acaba bu mudur şu mudur diye kafanızda kuruyorsanız kurmayın arkadaşlar. Bunlar sizin hüsnü kuruntularınız. Aslında gözünüzdeki perde kalkınca ya da bandajı açtığınızda böyle bir şey olmadığını göreceksiniz. İş hayatınızda da arkadaşlar bir ortada kutu var. Böyle düşünün. Kutunun içinde ne olduğunu düşünmeyeceksiniz. Açıp bakacaksınız ki gerçekleri görelim, fırsatları yakalayalım arkadaşlar. Yoksa gözümüz bağlı bu şekilde dururuz. Arkamızdaki şoto yani zirve çok yakın. Yapmanız gereken tek şey bir, bağlarınızdan, iki, gözünüzün bandajından kurtulmak. Gelmiyor kartımız. Tılsım kralı Allah. Gerçekten <laughs> yani ne diyeyim bilemedim.
Kupa onlusu ebedi mutluluğu yakalayacağını söylemişti zaten. <laughs> Tılsım kralı da hiç merak etmeyin arkadaşlar. Maddi sıkıntılar yaşamayacaksınız ki söyledim size, kupa kralıyla tılsım kralının yeri <laughs> farklıdır. Para konusunda da zirve yapacaksınız. O zaman kısa dönemi çok güzel atlatacaksınız ve sonunda istediğiniz parayı da elde edeceksiniz. Özellikle maddi anlamda sıkışmışlığınız varsa ve beklediğiniz haberler varsa en kısa sürede gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Maddi açıdan bütün girişimleriniz hepsi sonuç bulacak. Olumlu anlamda hem de daha önceden bir borcunuz varsa ya da yaptığınız işlerden alamadığınız paralar varsa hepsini alacaksınız. Tılsım dokuzlusunda bir bahçenin içindesiniz. Gördüğünüz gibi bahçeyi burada kralımız üstüne giymiş resmen. Bir elimizde asamız, diğer elimizde tılsımımız. Gerçekten yani hiçbir elimiz boş değil arkadaşlar. Bu yüzden bir elimiz kolumuz bağlı sadece. Yani bir harekete geçsek, bir adım atsak gerisi sonuna kadar gelecek. Hiç merak etmeyin. Gerçekten maddi anlamda hiç sıkıntı çekmeyeceksiniz. Tılsım kralı bize diyor ki siz daha çok maneviyata yönelin. Çünkü para konusunda hiç merak etmeyin. Hiç sorun yaşamayacaksınız. Borcunuz varsa ödeyeceksiniz. Gelmesi gereken para varsa gelecek. Yaptığınız maddi girişimlerden karşılığını fazlasıyla alacaksınız. O yüzden her şeyi parayla algılamak sizi yanıltan noktadır. Özellikle aile içinizdeki mutluluğu parayla ölçmeniz ya da mutluluğu sağlamak için para yatırımlarıyla bir şey yapmanız sizi çok büyük yanıltan noktadır arkadaşlar. Partnerinize bir hediye almaktansa onu anı bırakabileceğiniz, yani bir jest yapmanız daha güzel olacak. Bunu söyleyeyim. Eşinize pahalı bir hediye almaktansa ya da bir hediye, maddi değeri yüksek bir hediye almaktansa onunla mutlu geçireceğiniz bir an onu daha çok mutlu edecektir. Aranızdaki sorunların bitmesine, hızlı bir şekilde bitmesine daha çok yardımcı olacaktır arkadaşlar. Bunu da söyleyelim aşk hayatımız için. Zaten para konusunda hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. İş hayatınızda da arkadaşlar girişimleriniz varsa hepsi olumlu sonuçlanacak. Gerçekten bakın hiçbir elimiz boş değil. Hiçbir elimiz boş değil. <laughs> Lütfen bu döneminizi çok ama çok iyi değerlendirin. Son kart ne olabilir sizce?
Seçtim ben kartı. Videoyu durdurun. Yorum kısmına bu kartın ne olduğunu, içinizden gelen ya da istediğiniz kart neyse yazın arkadaşlar. Bakalım o muymuş. Durdurun. Yazın ve tekrar dinleyin. Ben açıyorum. Bakalım istediğiniz kart ya da aklınızdan gelen kart mıymış? <laughs> Kılıç Kralı istediniz herhalde. <laughs> Bir o eksik diye ama arkadaşlar değnek şövalyesi geldi. Ne yapmanız gerekiyorsa hızlı bir şekilde yapın derim. Gördüğünüz gibi atımız da kendimiz de eminiz, özgüvenimiz tavan. Ne yapmak istiyorsanız, partnerinizden ayrılmak mı istiyorsunuz? Örnek veriyorum. Ayrılmak için gerekeni yapın. Ne yani böyle küsmek ya da şey değil. Gidin açık açık söyleyin. Partnerinizle barışmak mı istiyorsunuz? Gidin konuşun. Aşk hayatınızda ne istiyorsanız arkadaşlar bir an önce harekete geçmeniz, düşünmeyi. Yani kararınızı verin, ayrıntısına takılmayın ve harekete geçin arkadaşlar. Göreceksiniz. İstediğiniz her şey olacak. Bu kartımız bize diyor ki özgüveniniz ve kendinize olan inancınız sayesinde imkansız dediğiniz her şeyi yapacaksınız. Size çok güzel fırsatlar verilecek. Özellikle ev ile ilgili planlarınız varsa gerçekleştirebilirsiniz. Çok güzel bir dönem. Ev almak olabilir, ev taşınmak olabilir, partnerinizin sizin yanınıza gelmesi olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar ama ne yapmanız gerekiyorsa kendinize güvenin, kendinize inanın. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Evet. Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Instagram hesabından da beni takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında linkini göreceksiniz. Aynı zamanda kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falınızdan size söyleyebilirim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.